<laughs> Beyhan Hanımcığım tekrar merhaba. Şimdi siz Ordu'dan geldiniz tabii ki.
Evet.
Ordu'dan şey.
Metinizi duyup geldik.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Çok güzel. Evet. Levent Bey'in de desteğiyle.
Levent'in desteğiyle çok methetti.
Ben şey öğrenmek istedim ilk başta. Gelmeden önce nasıl bir beklenti içindeydiniz Longest Life'a, yani bizim tesisimize?
Yani bundan daha az bir beklenti içindeydim diyebilirim. Geldik, çok mutlu olduk. Her şeyle çok ilgilisiniz. Her söylediğimizi dikkate alıyorsunuz.
Teşekkürler.
Memnun kaldık, bilmiyorum.
Vallahi.
Çok hoşumuza gitti burası.
Yok, gelirken yani kafanızda herhangi bir şey canlandırma, canlandır.
Kafamızda yani öyle çok bir canlandır, benim çok bir beklentim yoktur gerçekten.
Hı hı.
Gittiğimde ya beğenirim ya beğenmem.
Aha, aha.
Burayı beğendim, çok hoşuma gitti.
Çok güzel.
Bir tek şey sorunu benim için yol sorunu, hani şehre inme açısından.
Hı.
Onu da Levent dün şey dedi bana, onların servisleri var dedi.
Evet, burada servisimiz olacak. Evet.
O bakımdan orada da rahatladık.
Tabii tabii.
Çok her yere götürdünüz, her şeyimizle ilgilendiniz, sağ olun.
Onlara geleceğim zaten. Şey sormak istiyorum madem süper. Geliş sürecinizde işte veya şu ana kadar aldığınız bu hizmetleri genel olarak anlatır mısınız? Neler yaptık? Neler
Yani neler yaptınız? Bir kere bize çok güzel otlarla <laughs> beslediniz. Sağlıklı bir beslenme yaşadık. Ondan çok memnun olduk. Bir de biz o kadar düzenli yemiyorduk. Burada düzenli yemek yedik. Yemek açısından öyle. Elimiz sıcak sudan soğuk suya değmedi diyebilirim. Gayet güzeldi. Uzun vadede nasıl olur onu tam şey yapamadık ama açılış çok güzeldi. Her şeyimizle ilgili dolu dolu geçti zaman. Dersler, spor olsun, yürüyüş, ne bileyim her empati bile yaptık yani.
eğitimler, oyunlar.
Gayet güzeldi.
Çok güzel. Çok güzel.
O kadarını beklemiyordum açıkçası.
Nasıl hissediyorsunuz bu süre sonra kendinizi?
Kendimizi çok böyle biraz böyle prenses havasında <laughs> hissediyoruz. Artık biz prensesi geçtik de kraliçe diye.
Onu hak ediyorsunuz ama.
Gayet güzeldi. Gerçekten çok çok mutlu olduk biz. Hep konuşuyoruz arkadaşlarla da.
Süper.
Ekstra bir hizmet.
Harika. En son işte bizim Longest Life'ı siz kimlere tavsiye edersiniz? Yani kafa
Biz şimdi Ordu'dan geldiğimiz için Ordu'da birçok arkadaşa tavsiye ediyoruz. Zaten biz resimleri falan gönderince bize aa huzur evine mi gidiyorsun falan diye ayıplayanlar hep ay keşke biz de gelseydik dediler.
demişlerdi. Gelseydik diye.
Onlar da evet çok, çünkü huzur evi acayip biraz şey hoş bir
Evet, bunu çok alıyoruz. Bunu çok söylüyorlar. Tabii ki canım. Sizce hiç öyle bir hava var mı huzur evi?
yok yok yani biz buraya tatile gelmiş gibiyiz.
Tabii ki. Ya.
Öyle bir hava hiç hissetmedik. Gerçekten burada biz tatil yaptık diyebilirim.
Gayet olumlu geçti günlerimiz.
Harika.
Keşke daha da mı kalsaydık diye <laughs> düşündük. Ama İstanbul programımız vardı, gidiyoruz.
Ondan sonra bekliyoruz tabii ki sizi.
İnşallah
Diğer arkadaşlarınızla beraber.
biz yani buraya gelmeyi planlıyoruz. Çok beğendik burayı.
Harika.
İnşallah daha şey olacak, kalabalık geleceğiz.
Tabii ki.
<laughs> Umarım.
İnşallah, inşallah.
Çünkü insan grubuyla da gelince daha bir şey oluyor.
Daha
Daha kendini güvende mi hissediyor, mutlu mu hissediyor? Öyle daha güzel oluyor.
harika.
Öyle bir şekilde geliriz yani.
Tabii.
Gelmeyi amaçlayanlar bizim adımızı, bizim gönderilerimizi görüp de aa, Levent'e telefon açmışlar. Levent bize niye demedin?
Biz de söyledi herkese.
Halbuki dedi o akşam. Evet söyledi ama işte huzur evi diye kimse şey yapmadı.
Herkese söyledi.
Ama şimdi burası bir tatil merkezi gibi.
Ama Türk tabii Tabii ki. Burası uzun yaşam merkezi zaten.
Evet.
Siz biliyorsunuz hatta ikinci gün kan analizleri alındı. Şimdi onlar bugün sonuçları çıkıyor.
Evet, bir de sağlık taramalarımız yapılıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. İşte Tolga Bey Perşembe günü gelecek. Perşembe günü siz olmayacağınız için siz de online olarak anlatacağız. Yani bu çok detaylı bir analiz olduğu için neler yemeniz lazım, kendinize nasıl dikkat etmeniz lazım.
Hı.
Bunların hepsini detaylı olarak Tolga Bey anlatacak size. Zaten diğer zaman geldiğiniz zaman da o temel üzerinden size nasıl bir beslenme düzeni olacağınızı da buraya geldiğinizde zaten ona devam edeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Valla sizin katılımınız için tekrar çok teşekkür ederiz. Çok keyif.
Biz teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Ha,
Gerçekten çok güzeldi. Bu kadarını beklemiyorduk.
<laughs> harika.
Öyle söyleyeyim. Çok hoşumuza gitti ve ilginiz, hepiniz çok ilgilisiniz her şeyle. Yani bilmiyorum, çok çok mutlu olduk.
Sizi her zaman bekliyoruz.
İnşallah geleceğiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.